Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple cihazların baş belası olan sahibine kilitlendi sorununu nasıl halledersiniz bundan bahsedeceğiz. iCloud aktivasyonu da derler buna, iCloud kilidi de derler, böyle duyabilirsiniz. İşte cihaz sahibine kilitlendi olarak zaten ekranınızda yazar. O zaman bunu atlama şansınız çok fazla yoktur eğer bu şifreleri vesaire bilmiyorsanız. Bazı modellerde bu atlamayı yapabilirsiniz, bazılarında yapamazsınız, onu da söyleyeyim. Birazdan size bu uygulama göstereceğim. Bu uygulamada hangi modellerde bunu yapabilirsiniz, hangilerinde yapamazsınız bunun kontrolünü de yapabiliyorsunuz. Destekleniyorsa da atlama işlemini yapabiliyorsunuz. Burada tabii ki bir jailbreak yapması gerekiyor. O şekilde bu atlamayı yapıyor. Onu destekliyorsa zaten o uygulamayla kolaylıkla bu atlamayı yapabiliyorsunuz. Ama söylediğim gibi Apple kullananların en büyük belası bu iCloud aktivasyonu, yani cihaz sahibine kilitlendi sorunudur. Bu sorundan dolayı birçok kişi cihazını hiç kullanılamaz durumda bırakır. Ama eğer cihazınız bu desteklenenler arasındaysa kolaylıkla halledebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Birazdan zaten aşama aşama göstereceğim. Oradan nasıl yaparsınız edersiniz. Bunların hepsi çok kolay zaten. Onları adım adım izlersiniz. Kolaylıkla yaparsınız. Şimdi arkadaşlar uygulamanın kullanımına geçelim isterseniz. Ben birazdan göstereceğim. Dediğim gibi oradan hem cihazınız buna uygun mu değil mi bunun kontrolünü yapabileceksiniz. Hem de uygun modellerden birisine sahipseniz de bu iCloud aktivasyonu, yani sahibine kilitlendi sorununu kolaylıkla atlayıp ondan kurtulabileceksiniz. Şimdi hemen işlemlere geçelim. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı iMobie'nin AnyUnlock isimli yazılımıyla yapabilirsiniz. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere hani kilit açma yazılımı bu. Bununla beraber ekran kilidini falan da açabiliyorsunuz. Apple I D'yi falan da atlayabiliyorsunuz. Burada bazı özellikleri var zaten. M D M kilidi atlama vesaire gibi. Bakın burada iCloud etkinleştirme atlama diyor. Bakın şu etkinleştirme kilidini atla diyor ya. Bizim bugün konuşacağımız olay o. Apple kimliğini açmak bu başka bir şey. Anladınız mı? Yani ikisi çok farklı olaylar. Şunu aşağı yukarı her cihazda yaparsınız da bunu yapamazsınız. Buradan dediğim gibi siz özelliklerine göz atabilirsiniz. Buradan da ücretsiz indirebilirsiniz. Bu normalde ücretli bir uygulama. Tabii ki aktivasyonu yapmak için ücret ödemeniz gerekiyor ama en azından cihaz kontrolünü yapmak adına da bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi ona bakalım. Bir yüklemeye geçelim. Şimdi uygulamamızı yükleyelim. Buradan yükleme işlemini yapabiliriz. Yükleme işlemini tamamladık. Şimdi arkadaşlar bakın burada iCloud etkinleştirme kilidini atla var. Buna tıklıyorsunuz. Tabii ki başka modüllerden de isterseniz bunları da kullanabilirsiniz. Bizim bugün işimiz bununla. Buna bastınız. Bakın arkadaşlar burada şimdi işlemi başlatabiliyorsunuz. Zaten şu etkinleştirme kilidi ekranı sizin cihazınızda görünüyor. Halihazırda bu mevcut. Şimdi başla diyorsunuz.
Şu anda cihazı takmanızı istiyor. Bilgisayara kablo ile cihazınızı bağlıyorsunuz. Cihazınızı bağladıktan sonra uygulama şu kontrolü yapıyor. Size söylediğim hani ücretsiz yapabileceğiniz kontrol dediğim bu aşamada oluyor. Sizin cihazınız bu iCloud etkinleştirme kilidini atlamaya uygun mu değil mi bunun kontrolünü yapıyor. Jailbreak var mı yok mu onun kontrolünü yapıyor. Jailbreak yoksa da o jailbreak işlemini yapıyor. Şimdi burada cihazınızı bağladınız, kontrolünüzü yaptı. Şimdi arkadaşlar burada bakın bizim cihazımızın modelini, iOS versiyonu vesaire gösterdi. Mevcut moddan bahsediyor. Jailbreak'li mi değil mi vesaire bunların tüm kontrolünü yapıyor. Zaten cihazınız uygun değilse size diyor ki bu cihaz hani bu işlemi yapmaya uygun değil diyor. Ondan sonrasını zaten kendisi de devam etmiyor. Siz de cihazınızın kontrolünü bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi her cihazda bu işlem geçerli değil. Şimdi burada jailbreak yap var ya da bypass yap vesaire de yazabilir. O aklınızda bulunsun. Şuradaki şartları kabul ediyorsunuz. Sonra işlemi başlatıyorsunuz. Bu aşamada cihazınızı D F O moduna almanızı istiyor arkadaşlar. Burada yapacağınız şey gösterilen yönergelere göre home tuşu olan ya da olmayan modele göre değişiyor bu da. Ona göre gidiyorsunuz hemen D F O moduna alıyorsunuz. Mesela home tuşu olmayan modellerde ses arttırma, azaltma tuşlarına birer kere basıyorsunuz. Sonra güç tuşuna basılı tutuyorsunuz. Home tuşu olan modellerde de güç arttırma tuşuna bastıktan sonra home tuşunda elinizi basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. O şekilde cihazınızı D F O moduna yani kurtarma moduna alıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra yazılım otomatik olarak zaten iCloud etkinleştirme kilidini atlamaya başlıyor. Cihazınızı jailbreak yapıyor. Sonra da bu atlama işlemini gerçekleştiriyor. Siz sadece bu aşamada beklemeniz gerekiyor. Cihazınız jailbreak'li bir şekilde tabii ki sonradan açılıyor. Bu işlemleri bir süre bekliyorsunuz. Tabii ki telefonunuzun ekranında jailbreak işlemleri akıyor. Bilgisayarınızda da işlemler yapılıyor. Sonra size iCloud etkinleştirme kilidi atlandı diye bir mesaj geliyor bilgisayardan. Telefonunuz da yeniden başlıyor. Telefon yeniden başladıktan sonra tabii ki o etkinleştirme ekranı gelmiyor. Siz artık normal kurulumu yapmanız gerekiyor. Burada aynen cihaz fabrikadan geldiği gibi sıfırdan kurulum yapıyormuş gibi kurulumunuzu yapıyorsunuz. Aklınızda bulunsun, cihazı resetlerseniz vesaire bu işlemi tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Çünkü orada jailbreak vesaire gideceğinden tekrar baştan bu işlemi yapmanız gerekir. O yüzden reset vesaire atmayın. O da aklınızda bulunsun çünkü bu kısım önemli. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple cihazlardaki iCloud aktivasyon kilidini atlamaktan bahsettik. Bunun Apple I D'den farkını filan biraz konuştuk, ondan bahsettik. Bunu iPad için, iPod için ya da bir iPhone için yapabilirsiniz. Tüm sistemlerde geçerli, yani tüm cihaz modellerinde geçerli ama versiyon olarak fark ediyor. Yani mesela işte X bir modelde geçerliyken Y bir modelde geçerli olmayabiliyor. Onun kontrolünü zaten uygulama üzerinden yaparsınız diye söyledim. Çünkü şu şu modellerde geçerli desem yarın onlar değişeceği için hani yanıltmış olurum. Siz direkt olarak hani videoyu izlediğiniz gün uygulamaya gidin, yükleyin, oradan kontrolünüzü yapın. Eğer uygunsa zaten devam edersiniz. Aktivasyonu yapıp o şekilde cihazınızı kullanmaya başlarsınız.
Bu aktivasyonu yapmaktan kastım cihazın değil, yani uygulamanın aktivasyonunu yapıyorsunuz. Cihazda da o aktivasyon kısmını atlamış oluyorsunuz. Tabii ki söylediğim gibi cihazınızda jailbreak yaptığı için cihazı bundan sonra jailbreak olarak kullanmanız gerekiyor. Hiç açılmamasından bu şekilde açılması tabii ki daha iyi oluyor. Benim de anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gerekli linkleri vesaire bilgileri aşağı açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabileceksiniz. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.